Ahmet abi. Lavuğun biri doğru Ahmet abi. Onu bul da bana bir buradan getir ya. Abi terbiyesizlik yapalım. Tamam. Tamam. Ben her zaman dinliyorum. Tamam. Ama onu ben abi bulun. Yarın bir dükkana gelmem ya.
Ekip arabası.
Ha, şimdi abi. Olsa. Ha, otur. Gel lan buraya. McDonald's'ın önündeyim, hepiniz gelin. Kapat telefonu, hepiniz gelin.
Abi şey. Abi işlemler tamam mı?
Abi işlemler yapacağız. Ama ben tek gitmem.
Gel buraya gel.
Abi gelecek değil.
Tamam.
Ne gelecek ya, bırak ya.
Otur bir. Ben iteledim. Ben iteledim. Sus.
Sus. Sus. Kurtuluş'ta yedi yüz altmış sokak, Kültür Sokak. Hani gel lan. Olsa döverim bak. Abi o döverim bak. O sırayı da vurmazsam davacım ya. Bak elleme abi, o ben çağırırım. Bir gelsin de böyle sana. Olsa. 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 Çekil. Gelmem ben ya. Bırak.
Dur. Bunun yerinde otur, tamam.
Olsan arabanın anahtarı nerede olsa? Lan otur ben.
Senin anahtarın nerede?
Arabanın anahtarı nerede? Kardeşim anahtar nerede? White ya, white var ya yıkanacak.
Tamam onlar öyle. Olsa.
Abi.
Kim kim? Kim kim? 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 Hayır kardeşim, hayır. Hayır.
Terbiyesizlik yap. Terbiyesizlik yap. Geç ayağını. Ama ben o lavuğu bir daha görmem. Olsan. Abi o lavuğu da karakola getir.
Tamam kapat.
O lavuğu da karakola getirin. Çabuk kıralım.
Camı mı kırarsın? Tamam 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 kardeşim tamam.
Olsan.
Ertuğrul çekin.
Olsan abi dur. Çek. Ne küfür etme lan? Hayır. Eee ne oğlum? Ben kız arkadaşım.
Ya sizin
Arkadaşım ben de. Ben de. Kız arkadaşım ben. Abi.
Ya oğlum ben sana ne dedim?
Hiç kimseye dinlemiyorum. Kız arkadaşım. Tamam. Getir. Tamam.
Kapat.
Kapatma abi. Kız arkadaşım.
Kapattım, gelecek gelecek.
Kapat abi, gelsin de onu sonra ya.
Getireceğim lan, getireceğim.
Lan oğlum.
Getireceğim lan.
Lan oğlum.
Getireceğim, getireceğim.
Getir uzak tamam. Abi sen sus.
Oğlum sus.
Allah
Tamam sus.
Aracı nerede? Sakin ol. Aç arabanı. Evet, gel. Devam et.
Şu arkayı boş. Hüseyin. Gel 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 gel.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar abi, kolay gelsin.